Herkese selamlar. Bugün My Child Lebensborn'un yeni bölümüyle karşınızdayım. Devam edelim hikayemize hemen. Bir özgürlük günü falan vardı. Öyle muhabbetler çıktı. Bunun bizim Karin'in büyük anne büyük babasıyla tanıştık. Anne tarafındaki. Bakalım başımıza neler gelecek. Bir şeyler yapabiliriz. Top oynayalım bence. Gel bakalım topumuzu oynayalım. Vallahi finale yaklaştığımızı düşünüyorum. Bir iki bölüm sonra artık finali gelir gibime geliyor. Bakalım. Baya güzel gitti oyun. Artık şu Karin'in hikayesini bir öğrenelim tamamen de. Karnı doyuralım. Gayet iyi. Arthur. Şimdi Karincim, sen bir elini yüzünü yıkayalım güzelce. Karnın da doydu. Yemek yapmayacağız. Yemeklik bir şeyimiz yok. Bunu geç. Salak şeyi mektup bir daha okumak istemiyorum. Canım sıkılıyor. Okey. Ne yapalım? Senin şu giysini bir onaralım en iyisi. Gece yaptık. Oğlum gider ayak nasıl kirlendin ya? Karin. Geç oluyor. Geç olabilir. Lan biz ne yapıyoruz? Yemeğini yedirek kızı diyeceğim, yediremeyeceğiz çünkü salak gibi odun şey yaptık anasını satayım. Neyse. Bana yatmanın bir hikaye okur musun? Yarın, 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 yarın hikaye okumayacağım Karincim. Artık hikaye yok sana. Kocaman bir kız oldun. Daha ne kadar hikaye okuyalım ya. Günaydın. Günaydın canım benim. Evet. Bu mektupla ne yapacaksın? Bir şey derdim ama neyse. Terbiyesizlik yapmayalım. Bölgeye gelen ziyaretçileri artıracak haberlerde kralın bu yaz şehrimize gelmesi var. Bunu geçelim. Çöp bunlar. Şimdi Karin, karnını bir doyur. Seni okula kendimiz de işe götürüyoruz. Fazla mesaiye gerek yok. İşe gidelim, şeye gidelim. Markete bir yemeklerimizi alalım, eve gelelim. Bay Solheim çok sert biri. Sınıfta kimsenin konuşmasına izin vermiyor. Gürültüden nefret ediyor. Hepimizin çok sessiz olması gerekiyor. Ne dost sessiz çocuksun. Bu iyi bir şey değil mi? Yarın sınavımız var. Ona ne kadar zeki olduğumu gösterecek. O da beni sevecek. Güzel, sen çalış canım benim. Ben de yemek yapayım burada. Güzel. Ya tam bir şefiz ya. 3-4 böyle ça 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 çat yapıyoruz. Her şey yerli yerine oturuyor. Muhteşemiz ya. Yatma vakti geldi mi? Geldi geldi ama yarın da sana yulafla şeyi yediririz. Zehir gibi olacaksın. Ama teneffüsler hali eskisi gibi. En azından sınıftaki dikkatim toplamda. İyi, daha iyi çalışırsın o zaman ya. Yarın yarın Karin. Yarın. Hikaye yok. Yarın. Hadi gitsin bir şu sınavına da. Sınav için hazırım. Ama çok çalıştın, iyi geçecektir. İçimde iyi bir his var. Hazırlanmalıyım. Hazırlanırsın. Elini yüzünü yıkayalım. Biz senin sınava böyle gitme. Uykulu bir şekilde. Saçlarını da şöyle güzelce toplayalım.
Yemeğini de yedirelim. Aferin sana. Tamam. Okey, canavar gibiyiz ya. Süperiz şu anda. Çok iyi. Çok iyi. Hatta duş da aldırabiliriz. Zaman var. Bol şans dile. İyi şanslar, elinden geleni yap. Hadi gönderdik. Oğlum hep yemek için para yetmiyor ya. Yani mesai yapmayalım. Belki sınavı kötü geçti kızın. 170 şu arabayı alacağım la. Arabayı alacağım. Bir tane alalım. Kötü mü geçmiş sınavı? Sınav nasıl geçti? Kolaydan bugün bir şey değildi. Bay Solan kopya çektim sandı. Kopya çekmeyin. Bir Alman çocuğun bu kadar zeki olabileceğine inanmadı. Hatta elime cetvelle vurdu. Bu insanların derdini. Eğer öğretmen bunun için beni dövecek sıkı çalışmanın ne anlamı var? Haklı. Çocuk vallahi haklı, bir şey diyemedim. Amına kodumun evladı ya. Ya ne diyeceğimi bilemiyorum. Bay Burger'ı özlüyorum. Vallahi ben de özlüyorum Bay Burger. 10 numara adammış. Belki yumuşar. Artık hiçbir şeyin anlamı yok. Herkes bana kötü davranıyor. Ya yaz tatilin bir ay kaldı ya. Ya tamam, halledeceğiz canım benim. Al sen yulafını ye. Yulafını ye. Gel senden biraz da oyun oynayalım. Siktir et ya. Yak bir sigara. <laughs> Sıkıntı etme ya. Tamam, uykun gelsin. Bir şey olmaz ya. Uyu. Artık ödev yapmayacağım. Aa, Karin. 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 Hayır, bir şeyler öğrenirsem dayak yerim. Bir şeyler çizeceğim. Ya Karin. Niye böyle yapıyorsun? Yarın görüşürüz. Kıza inatçı ya. Keçi ya. İnatçı keçi ya. Okul ne anlamı var ki? Bir şeyler öğrenmek istediğini sanıyordum. Artık istemiyorum. En azından herkes yeni öğretmenden nefret ediyor. <laughs> En azından bu konuda hemfikir gibisiniz de. <laughs> Yüzünü hemen yıkayalım canım benim senin. Bize saçını da getirelim. Ne yapıyormuşuz az la biz gazeteyle? Yüzer mi valla bilmiyorum. Bakacağız. Gitme zamanı geldi. Gelsin. Gönderelim seni okula hemen. Biz de çalışalım. Mesai de çakalım. Bugün varsa mesai yapacağız bugün. <clears throat> Sana yemek alak. Ben geldim. Yine yüzü astık. Kötü bir şey olsa söyle bana. Güzel. Ya Karincim ya çok üzgünüm. Elimden bir şey gelse. Vallahi yapacağım ama benim de elimde şey gelmiyor. Bir şey gelmiyor ki. Oyun bıraksa gitse. Bak üstü yine yırtılmış bu kızın ya. Tabii hadi bugün okuyalım. Bir varmış bir yokmuş. Karin'in üvey babası Berkcan, Karin'in yeni öğretmeninin amına koymuş. Hadi iyi geceler. Bu ne la? Karincim önce. Dur bakalım ondan önce bir saniye Karin. Üstünü değiştirelim senin güzelce. Yemeğini yedirelim. Dikkatli olsun. Tamam. Fazla mesai yapalım bugün de. Evet döndüm, paraya ihtiyacımız vardı. Yorgunum valla, hiçbir şey yapmamışız Karin ya. Yat böyle pis. Hadi hikayeni de okuyalım. La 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 Evet. 30 Mayıs Cuma'ya geldik. Kız uyuyor la. Seni yıkayalım güzelce. Ben bir markete gideyim. Okey, yemekler hazır. Yemekler. Bu üstü de bunun yerine hemen şey olmuş. Üstünü bir değiştirelim. Okula geç kalmak istemiyorum. Ya giyerdin 2 dakikada kızım, niye öyle diyorsun? Çek şunu bir. 30 kaldı. Tamam oğlum, 2 tane bundan alak işte. Karin henüz eve dönmedi mi? Nasıl yani? Saçmalama oyun. Nasıl eve dönmedi? Ne bok yiyeceğiz biz? Nasıl eve dönmedi ya? Oğlum nereye gitti çocuk? Hala mı eve dönmedi? Karin? Ne bok yiyeceğiz şimdi biz? Karin. Oğlum ne oldu lan çocuğa? Ananı sikeyim. Ne yapacağız abi? Hayırdır oğlum? Nasıl bir babayız biz? Çocuk gitti lan. Lan! Boku yedik. Acayip sıçtık ya. Aa! Bana yardım et. Ben burada olmak istemiyorum. Oğlum ne oldu lan? Ananı sikeyim. Beni buldun. What the fuck amına koyayım. Ananı sikeyim. Yazık çocuğa. Yazık lan, bu kızdan ne istiyorsunuz oğlum? Orospu çocukları sizin ben amınıza koymazsam. Önce seni yıkayacağız. Sonra üstünü değiştireceğiz. Bugün evde kalalım ya. Bugün evde kalalım. Bugün evde kalacağız. Bugün işe gitmiyoruz. Para atarlarsa bir şey yapamayız amına koyayım artık. Ne yapalım? Biraz şey yapalım çocuklar. Bir şeyler yapabilir miyiz? Hadi bir şeyler çizelim Karincim. Bugün ikimizin günü. Hadi başka ne yapalım? Başka biraz da top oynayalım. Hatta gidelim. Kıyafetlerimizi dikelim. Hadi bakalım. Sen bana bir hikaye okuyabilir misin? Tabii, hadi bugün okuyalım. Karin'in üvey babası gidecek ve Karin'i ağaca asan ibnelerin amına koyacak. Hadi iyi geceler. Bitsin şu okul artık ya. Bu kız bu zorbalanmasından ben artık şey oldum. Ben zorbalanıyor gibi hissediyorum. O kadar da değil ya. Gelen vuruyor, giden vuruyor amına koyayım çocuğu ağaca bağlamak ne orospu evlatları. Gidip saklan bakalım. Yakaladım. Yemeğini ye. Mama mama. Uy, iyi malzeme almışız la. Bayağı stoklamışız demek, çok iyi.
Tamam. Hadi uyu bakalım Karin. İyi geceler, iyi geceler bir tanem, iyi geceler. Of oğlum bu neydi ya? Bu neymiş? İhtar mı geldi amına koyayım? <clears throat> Bunu geç. Mektubun için teşekkür. Ben Heinz, Karin'in babasıyım. Aa! Ailemin öldüğünü söylediğim için üzgünüm. Şimdi bir evde yaşıyorum ve aile fırınını işliyorum. Almanya'da evliyim ve iki oğlum var. Karin'in iyi olduğunu duyduğuma sevindim. Amına kodum, bir insan görmek ister çocuğunu. Binlerce şey unutmayı, öğrenmeyi unutma. Tamam. Biz de işe gidelim artık Karin. Az da mesai de yapalım. Sikmesinler bizi işte yoksa. Vallahi Karin işte öyle olabiliyor. Ara sırada yatma vakti geldi mi? Yatma vakti gelmedi. Biz seni yıkayacağız önce. Sonra bir lokma bir şey koyacağız ağzına dedim ama olmadı. Babandan mektup aldım. Evet. Fırıncı olarak çalışıyor. Evet, kardeşlerim var Karin. Mektubunu söylemedi. Haydi uyu bakalım Karin'cim. Zamanın yok. Yok ya, bugün okumayalım Karin ya gerçekten. Hadi iyi geceler. Ah ah Karin, ah ah ah. O kadar değmez ki. Siktir edeceksin aslında var ya her şeyi. İyi lan, biz de iyi para yapıyoruz şu aralar ha. Her gün aynı para yapıyoruz da boş ver. Hadi la, bugün pahalı bir şey aldık. Sana ne oldu la? Sidik mi kokuyor giysileri? Kızım bir üstüne işememişlerdi, onu da yapmışlar ya. Aa, ağlama ya. Ağlama ya. Hakkında tamam konuşmayalım o zaman. Ne yapalım? Ben artık bir şey diyemiyorum. Bunlar nasıl çocuk amına koyayım? Şeytan bunlar ya. Lütfen konuş benimle. Ki öğretmen mi yaptı la bunu? Doğru değil. Okuyalım yani, öyle hikayeler bana anlatıyor ki ben okumazsam artık sıkıntılı hissediyorum kendimi ya. Yine içim kıyıldı. Neyse. Bugünlük My Child Lebensborn'un yeni bölümünün sonuna geldik. Daha fazla My Child Lebensborn gelmesini istiyorsanız aşağıda yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Kanala abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.